Sizlerle birlikte Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Birazcık tur atacağız. Birazcık da kutu açılımı yapacağız. Yani şimdi mağazaya gireceğim. Tabii kabul girebilirse. Neyse biz o zaman tur atmaya başlayalım. İnşallah tur at. Ee, bu benim kaçıncı videom olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ee, o yüzden söylemeyi söylemeyeceğim. Ya algılamıyor ya. Ah tamam. Güzeldi geriden. Nasıl? Ya şöyle yapıyorum, olmuyor ya. O zaman yapalım. Neyse o zaman biz kutu açılımını yapmayı deneyelim. Ama olmuyor ki. Aa, arkadaşlar heh, girdi. Mağaza, tabii reklamın çıkması. Heh, mağazaya da girdi. Alanımız günlük hediye. Ücretsiz. Hemen açıyoruz. Ne geliyor? İşte bu. Güzel şey ya. Yunanistan'mış. Kötü. Türk paraşütü. <laughs> Yani şimdi mağazaya neden girmedim ya? Çıktı. Ya bu ne? Mağaza. Mağaza istiyorum ben. Olmuyor ya, olmuyor. Olmuyor ki. Neyse diyelim, çıkılmıyor. Başka yerleri elleyebiliyorum. Mağazaya giremiyorum. Tabii bu olmaz olmaz. Yine olmuyor. Heh, girdi. Şimdi kutu açılımı yapmaya başlıyoruz. Aa, görev tamamladık. Tamam. Bak. Ah. Bir dakika. Arkadaşlar yanlışlıkla em, reklama bastım. <laughs> Ya ab ablam bastı, tamam doğru söyleyeceğim, yanımda. Biliyor bir de. Git lan.
Sana görüyorum.
Ya gitti.
Arkadaşlar bir dakika videoyu. Arkadaşlar şimdi e, şimdi kutusu da açacağız birazdan. Şimdi gizemli kutulardan devam ediyoruz. Ne geliyor? Para. Tamam, daha fazla şey yapacağız. Bir tane daha açıyoruz. Açtık ve yine para. Bu ne? Şimdi yeniden açıyoruz. Sprey. Yani iyi. Yine açıyoruz. Kaykay işte bu. İki tane. Ee, arkadaşlar Heberborg gibi bir şey yazıyor. Ama biz Türk olduğumuz için kaykay diyoruz. Nasıl? üç yüz para. Şekerin karı. Yine açıyoruz. Para. beş yüz. Ve yeniden aa, şey geldi. Bilmiyorum onu. Yine para. Hızlı hızlı açıyorum. Şapka geldi. Yine açtım. Para iki bin beş yüz para. Güzel. Para bin para. Yeniden açıyoruz ve yeni para kaç? O, üç yüz. Yine açıyoruz. Anahtar. İşte bu. Bir tane anahtar. Bununla simge kutusu açarız. Ee, ne geliyor bu? Bu neydi? G- gitar. De. Hatırladım. Sprey. Şimdi baş bir tane daha açıyoruz. Ne geliyor? Para. üç yüz para. Ne geliyor? Şapka. Bere de olabilir. Ben biliyorum. Sprey. Bir tane daha açıyoruz. Anahtar. İşte bu. Bununla bir tane daha. Belki şey yazıyor. Yok, bere bere ve şapka diyelim buna. Yine açıyoruz. Anahtar. İki tane olsa. Reklamla işlemi göstermiyorum. Para üç yüz. Başka ne geliyor? Kaykay. Hoverboard. Üç tane geldi.
Bir tane daha açtık. Yeni ah. <laughs> Abla, abla neden gitmedin? Üç tane yeni kaykay geldi. Ayağıma vurdu ya. Heh. Uy, iyi. İyi, bayağı iyi. Güzel bayağı. Bir tane daha açıyorum. Sprey. Bir tane daha açıyorum. sekiz yüz para. Arkadaşlar hala ablam yanımda bu arada. Yani sesler nereden geldi? Şey kaykay geldi iki tane. Şimdi bir tane daha açıyoruz. Para sekiz yüz. Arkadaşlar bir dakika videoyu da Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Şimdi başlattım. Şimdi açıyoruz. Para geldi. üç yüz. üç yüz para. Şimdi yeniden açıyoruz. Bere veya şapka. Sprey. Ee, şey geldi sprey. Şimdi anahtar. <laughs> Abla artık git. Ne gülüyorsun? İki tane şey geldi. Arkadaşlar bir dakikada.
Hayır.
Hah, artık gitti ya. Yoksa döveceğim he. Yani siz de kardeşlerinizi dövebiliyorsunuz bazen, değil mi? Başka herkes diyor yani. Aa, tier, tier, tier. üç yüz para. Çok az param kaldı. Oo, bu ne oluyor? Kaç herhalde ya. Evet, evet. Ha, para üç yüz. Anahtar. Ha. Şapkaymış bu. Para beş yüz. Oğlum bana bir tane bin para. Anahtar mı gelecek? Gel. Eğer bundan para gelirse abone oluyorsunuz. Süper geliyor, gelirse de şey like atıyorsunuz. Bundan e, para gelirse like atıyorsunuz. <laughs> Oğlum bu ne? İnternet U F O'ymuş. Neyse. Ee, Arkadaşlar şimdi hmm, bu gelirse, ay para gelirse abone olup bildirimleri açıp like atıyorsunuz. Ya bu ne ya? Neyse. Şimdi açacağım, para gelecek. Yüzde yüz emin. Anahtar geldi. Vallahi delirme koştum. Bu sefer para gelirse abone oluyorsunuz. Arkadaşlar para geldi. Lütfen abone olun. Sözünüzü tutun. Yorumlara yorum yazmayı unut, unutmayın. Ee, kalp atabilirsem atarım. Sabah sabah çekiyorum bu videoyu da. Üç tane kaykay. Bir tane daha açıyorum. Son kaykay iki tane. Güzel. Son kaç kere açıyorum? Bir tane daha açıyorum. Sprey. Anahtar. İşte bu. Allah. Çık çık çık. Yapma yapma, almayacağım almayacağım. Almayacağım. Ah, çıktık. Evet, dış kadın var. Ya hayır yapmayacağım. Biz şöyle yapalım. Ee, şöyle yapsak ben Allah. Ekran görüntüsü hala alıyor mu? Bir bakayım. Devam ediyoruz. Şimdi bir tane daha direkt olur. İşte bu. Allah benim ağrıdı. Dum dum dum. Bum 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 bum. Neyse. Ablamı bu videodan sonra belki döverim. Evet, yüklenirse. Şöyle yapsak acaba açılır mı? Ama böyle daha iyi oldu. Hayır, tamam. Bitti. Hı, derece. Bir yeniden tamam. Oyundayız.
Arkadaşlar ablamı dövüyorum. Bir taraftan olmuyor ya. Hayvan gibi illa başıma polisi ve hmm. Ne kadar grubu beş. Aldık. Şimdi biz onlara gitsek giremiyoruz. Heh, girdik. Girdik. Haha. Polis bak seni derim ben seni. Şimdi diyemem tabanca çekersem. Ka olmuyor ya. Olmuyor ya. Arkadaşlar biz şimdi kutusu açacaktık değil mi? Hemen açalım açabilirsek. Nereye gidiyor bu? Reklam.